Merhaba sevgili Burcum Başaklar. Geldik Ekim ayına. Umarım doğum gününüz güzel geçmiştir. Benimki çok güzel geçti. Ee, sizinkiler de umarım güzel geçmiştir. Ayın on sekizindeki tutulma ve e, iki Ekim'deki tutulma arasındaki bir doğum günüydü. <laughs> Dolayısıyla e, orijinal işler gerçekleşti. Şimdi bu Ekim ayı da ben sevdiğim güzel bir ay olarak değerlendirdim. Bu ayın, bu yılın iyi aylarından biri. Bu yılın son tutulması bir güneş tutulması, yani bir yeni ayla tutulmaları kap- tamamlamış oluyoruz e, bu yıl. Dolayısıyla önemli, hayatımızda önemli değişimlere yol açan bir e, süreç. Mutlaka bazı fırsatlar karşınıza çıkmıştır veya Ekim ayı içerisinde çıkacaktır. Tam olarak neler olacak biraz onlara e, bakalım. Şimdi e, yılın e, son tutulması, güneş tutulması on derece terazi burcunda gerçekleşiyor. Bizim maddi konularımızı anlatan alan. Şimdi yeni ay bu. Yeni ay demek ki yeni aylar, yeni başlangıçlar demektir. Burada bu konularda, yani maddi konularımızda bir yeni kapının açılması söz konusu diyebilirim öncelikli olarak. Tutulmalarla ilgili ayrı bir video çekeceğim ama yine de şöyle bir çok kısa özetleyeyim. Tutulmalar kendilerini yeniledikleri, tekrar ettikleri için seksen sekiz Eylül seksen dokuz ilk üç dört ayını kapsayacak şekilde düşünün veya iki bin altı iki bin yedi gibi bu dönemdeki neler e, girdi hayatımıza, e, ana konular neydi ona bakın. Buna benzer konular gündeminizde olacaktır. Ve bu tutulmanın en güzel e, tarafı büyük üçgen dediğimiz bir üçgen Venüs, Satürn ve Mars arasında ki ikili ilişkilerimizden, iş ortaklığından, kardeşlerden veya yakın akrabalardan enerjimizi ortaya koyarak aldığımız maddi değerler veya burası aslında sadece parayı anlatmadığı için kendimizi değerli hissettirebile, hissettir, hissedeceğimiz bir kapının açılması. Bilmiyorum bunu ama bir şekilde bizim için bizim kendimize verdiğimiz değeri arttıran bir şey diyebilirim. Bu tutulma esnasında Merkür de Lilith'le beraber ve Lilith'le olan bu ilişkisi de bir kadından gelen bir fayda olarak görmek istiyorum ben. Dolayısıyla bu şekilde değerlendirebiliriz. Yine tutulma esnasında bütün bir ay boyunca da devam edecek olan Uranüs Neptün ve Plüto arasındaki yurt dışı uzaklar veya akademik alandaki e, ortaklar ve veya bu bir ilişkide olduğunuz kişiden gelecek faydayla beraber gerçekten çok güzel bir süreç olacağını söyleyebilirim. Ben inanıyorum ki çok güzel bir e, tutulma. Zaten ay boyunca Jüpiter ve Şiron, ki Jüpiter bizim onuncu evimizde. onuncu ev bizim tepemiz, bizim kariyerimizi, sosyal statümüzü, başarımızı anlatan alan. Burada Şiron'un desteğiyle de sanki kariyerimizde de yeni bir şeyin oluşması, bir fırsatın gelmesi ve bunun da bize maddi desteğiyle borcumuz, harcımız, vergimiz vesairemiz var ise onları ödemek <laughs> anlamına gelebilir. Burada başkalarına belki maddi destek verebilecek kadar kendimiz maddi e, destekleri e, görebiliriz diyebilirim. Yani ayı iyi bir tutulmayla başlatıyoruz sevgili e, Başak burçtaşlarım. Evet, sonra ayın on dördünde Merkür ilerliyor ve konu para konularımızdan biraz daha kardeş ve kardeş kadar yakınlarla olan iletişimimiz alanına geliyor. Demek ki burada onlarla konuşmalarımız, onlarla iletişimimiz bize çeşitli fırsatları getirmeye e, devam edecek. Evet. Şimdi ayın on yedisine geldiğimizde, on sekizi hatta geldiğimizde bir e, dolunay, her ay biliyorsunuz bir dolunay ve bir e, şey oluyor. yirmi dört derece bu dolunay, yirmi dört derece Koç burcunda gerçekleşen bir dolunay ve Ay Şiron'a çok yakın olduğu için ve burada bir gene maddi konularımızı anlatan alanda olduğu için burada bir karar vererek ve bu kararla beraber de maddi konularımızda dediğim gibi borcunuz harcınız varsa bunu ödemek veya bir kredi almak da olabilir. Bu konularda destek alacağız. Yalnız bu dolunayın biraz yeni aydan farkı zorlu bazı etkiler alması. Burada bizim T kare dediğimiz bir açı kalıbımız var. Mars ve Plüto arasında belki bunun için çok mücadele vermek zorunda kalacağız. Belki bazı insanlarla bazı gerginlikler yaşayacağız. Hani oldu mu olacak, böyle kolay gelecek bir şey değil.
Onu söylemek istiyorum. Ha, maddi anlamda bir yatırım yapmak için iyi bir zaman değil, zorlu bir zaman olduğunu da söylemek isterim sevgili e, Başaklar. Zaten Venüs'le Uranüs'ün de karşıt açısı risk alınmaması gereken, maddiyat anlamında risk alınmaması gereken bir süreçten bahsediyor. Ayın on sekizinde Venüs hareket edecek ve hemen ertesi gün dördüncü evimizi yaya, yuva evine geçecek. Burada evde rahat etmek, evde keyifli olmak veya kısa yolculuklar, keyifli yolculuklara çıkmak olarak değerlendirebiliriz sevgili e, Başaklar. Şimdi ayın yirmi üçünde ise Güneş artık maddi alanımızı anlatan alandan kardeşlerimizi, yakın çevremizi, projelerimizi, iletişimimizi anlatan üçüncü evimize akrebe geçmiş oluyor. Bu akrebe geçmesiyle beraber artık bu para konularını bir tarafa koyduğumuzu söyleyebilirim. Ben bu ay genellikle ayın sonları çok böyle keyifli falan olmaz da nedense ben bu ay bu ayın sonunun biraz keyifli olacağını düşünüyorum. Ne anlamda derseniz, burada Uranüs ve Plüto açısı devam ediyor, Neptün devam ediyor ve artık biraz daha iletişim anlamında ilerlediğimiz için konumuz ve yine Şiron ve Jüpiter'in güzel açısıyla da valla ne yapıyorsak Ekim ayında yapacağız sevgili Başak e, dostlarım. Sadece bazı gerginliklere karşı dikkat etmek lazım. Çünkü Mars Plüto'ya karşıt açıda olduğu için bir güç savaşı olabilir. Ancak ben Ekim'i genel olarak iyi buluyorum tutulma sebebiyle. Kasım, Aralık ve Ocak biraz zorlu olacağı için eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız bu ay özellikle de ayın başı gibi hareket edebilirsiniz, risk alabilirsiniz sevgili Başaklar. Kasım, Aralık ve Ocak'ta pek bu şansımız olamayacağını düşündüğüm için bu ay almanızı tavsiye ediyorum. Her şey güzel olacak. Keyiflerle.